Bir sığacın yükünün Q uygulanan gerilimin V bağlı grafiği şekildeki gibidir. Buna göre Q, V bilinenleriyle hangileri bulunabilir? Yük potansiyel grafiğinin eğimi dikey bölü yatay, yani yük bölü potansiyel neyi veriyordu? Sığayı. Yani sığayı bulabilirsiniz. Sığacın sığasını bulabilirsiniz. Peki alan neyi veriyordu? Altındaki alan enerjiyi veriyordu. Enerji. Bu da dik üçgenin alanından Q çarpı V bölü 2 olmaz mı? Evet, Q ve V biliniyorsa o zaman sığacın enerjisini de bulabilirsiniz. Peki Q bölü V sığaydı. Sığ aynı zamanda EA bölü D idi. Dielektrik sabitini bulabilmem için elektrik levhaların yüzey alanı ile levhalar arasındaki uzaklığın da bilinmesi gerekir. Bunlar bilinemediği için dielektrik sabitini bulamazsınız. Yani cevap 1 ve 3 olur.